Baba.
Ne?
Tabut.
Tabut mu? Av karşıda giden mi sarı?
Baba, ortada ya büyük.
Orada kalmış ne?
Gidiyor gidiyor ya.
Yenisi mi var? Var mı? Var mı?
Yarım saat önce emniyetten arkadaşlar beni aradılar. Kalardı Mahallesi'nde un fabrikasında 3 adet Almanya'dan gelme yabancı tabut olduğunu ifade ettiler. Ben hemen anladım. Tabutları ben bizim mahallede bir kardeşimize verdim iptal etmesi için. Yani kırılması için. Çünkü bize gerekli değil o tabutlar. Efendim, arkadaş da herhalde aldığı işine gelmedi. Bir cahillik etmiş. Hiç düşüncesiz bir şekilde tabutları çoruğa atmış. Nereye gideceğini hesap etmeden. Geldim, şu anda tabutları buldum. Tabutlara sahip de çıktık. Boş tabutlar, telaşa verdiğimiz için halkımızdan da özür diliyorum. Emniyetimizden, zabıtadan efendim, tabutları alıp Bayburt Belediyesi'nin hizmetine kullanmak üzere geri iade edeceğiz. Dışından gelmiş, bu gelen yurt dışından gelen vatandaşlarımız da normal ölüm şeklinde gelmişti. Herhangi bu son zamandaki bu virüsle alakası, ilgisi yoktur tabutların, ölümlerin. O nedenle yani nahoş bir hadise şu anda mevcut değil. Yanlış bir anlaşmadan dolayı arkadaşlar tabutları suya atmışlar.